Merhabalar. Bugün ucu hiçbir şekilde lehim tutmayan lehim makinesini limon tuzu yardımıyla düzelteceğiz ucunu değiştirmeden. İşte şu göründüğünüz gibi üzerine sıcak olmasına hiçbir şekilde ısıtmamaktadır. Şimdi göründüğü üzere limon tuzunu döktük. Evet, bayağı bir uzun süre limon tuzuna tuttuk. Ucunu temizledik. Şimdi biraz ses yapalım. Bakalım temizlenmiş mi? Evet, şurada. Tabi biraz daha tutmak gerekiyor. Ben biraz daha şey yaptım. Fazla tutmadım. Hatta şu ucunda tutan yer var. Şu şekilde limon tuzuyla ucu değiştirmeden şeyler temizlenebilir. Bununla ilgili daha ucuza lehimler değişebilir. Yani lehim uçları temizlenebilir. Zaten marketlerde falan limon tuzu bulunur. Bu kadar.